Keyo Digital'den herkese merhaba. Ben Oğuzhan. Bugün sizlere e-ticaret sitenizin kurulumuna başlamadan önce yapılması gereken hazırlıklardan bahsedeceğim. Özellikle sizlerden en sık gelen soruları yanıtlayacağız. Gelin şimdi sitemizin satışa hazır hale gelmesi için nelere ihtiyacımız olduğuna birlikte bakalım. Logo tasarımı e-ticarete başlangıç noktamız. Çünkü logomuz bizim markamızın kimliği. Bizi tüm mecralarda temsil edecek olan görsel logomuz. Bu sebeple her şeyden önce logomuzun hazır olması gerekiyor. Logonun kurulum aşamasından sonra hazırlanması ve iletilmesi durumunda sitenin genel bütünlüğünü bozacak bir tasarım ortaya çıkabilir. Bu sebeple kuruluma başlamadan logonuzu bize iletmenizi bekliyoruz. Eğer logonuz hazır değilse tasarımla ilgili bizle iletişime geçebilirsiniz. Ürün adı belirlerken kısa bir isim kullanabilirsiniz. Örneğin tişört satıyorsanız eğer kadın ya da erkek giyimde sadece tişört olarak belirtebilirsiniz. Ama ürünün adını erkek kırmızı baskılı V yaka tişört olarak belirlerseniz ürünün detayı ile ilgili müşteriyi bilgilendirici bir açıklamada bulunabilirsiniz. Bu da sizin ürününüzün satışa dönme ihtimalini arttırır. Biz de bunu tavsiye ediyoruz. Tabii ki ürün açıklamasına bir şey yazmasanız olur. Ancak bizim tavsiyemiz ürünün açıklama kısmı müşterinin ürün detaylarını gördüğü alan olduğu için burada ürünle ilgili tüm detay bilgileri vermeniz olacak. Bu alana yazacağınız her bilgi ürünün satın alma ihtimalini arttırır ve müşterinin doğru ve sağlıklı bilgi almasını sağlar. Biraz önce detaylı bir şekilde ürün adını yazdığımız tişört için kumaş türü, baskı özellikleri, mankenin üzerindeki ürünün ölçü bilgileri gibi detayları müşterilerinize belirtmenizde fayda var. Eminim siz de müşteri olarak ürün detay bilgilerini bu şekilde görmek istersiniz. Bu sebeple doyurucu bir açıklama olmasını bekliyoruz. Piyasada yaygın olarak kullanılan, müşteriler tarafından da kabul görmüş kategori yapıları bulunuyor. Örneğin tekstilde üst giyim, alt giyim, iç ve dış giyim gibi ana kategoriler. Üst giyimin hemen altında gömlek, tişört, kazak gibi alt kategoriler. Alt giyimde de pantolon, tayt gibi yaygın kategoriler kabul görüyor. Siz de sektörünüzdeki firmaları inceleyerek bu konuda fikir sahibi olabilirsiniz. Ürünlerin bedenlerini ve renklerini ayrı ayrı yazmamız gerekiyor. Çünkü müşterimiz ürün sayfasına girdiğinde hemen sağda renk detaylarını mavi, siyah, beyaz ya da beden detaylarını small, medium, large gibi detayları ayrı ayrı görmesi gerekiyor. Bu sebeple ürün Excel'imizi hazırlarken Excel'deki beden ve renk kısımlarına satır satır belirtmemiz gerekiyor detayları. Yani 36'dan başlayıp 40'a kadar giden bir ayakkabı serisinde ürün detayınızı ürünün yanına 36, 37, 38, 40 şeklinde yan yana değil her satıra bir numara gelecek şekilde alt alta yazmanız gerekiyor. Bu tekstilde small, medium, large, x large olarak satır satır yazmamızı gerektiriyor. Stok miktarına mevcut elinizdeki stok miktarını yazabilirsiniz. Eğer elinizde stok bulunmuyorsa stok miktarını boş bırakabilir veya sıfır yazabilirsiniz. Bu durumda web sitenizde ürün tükendi olarak görünür. Ancak burada unutmamamız gereken bir şey var. Tüm ürünlerinizde stok yoksa eğer tüm ürünler tükendi olarak gözükeceğinden ödeme sistemlerinde onay almanız sorun oluşturabilir. Bu sebeple stoğunuzda ne varsa, ürün miktarı 10 tane ise 10, 100 tane ise 100 veya stoksuz çalışacaksanız eğer tüm stoklara belirleyeceğiniz bir rakamı girebilirsiniz. Eğer ürününüzün global barkodu varsa bunu belirtebilirsiniz. Barkod alanı zorunlu alan değildir.
Ancak stok kodu zorunlu olarak belirtmemiz gereken bir alan. Eğer mevcut yapınızda stok kodu bulunmuyorsa biz burada manuel olarak stok kodu atayabiliyoruz. Fiyatlarınızı belirlerken indirimli fiyat ve satış fiyatı olarak iki fiyat göreceksiniz Excel listesinde. Doğrudan satış fiyatını yazabilirsiniz. Örneğin 100 TL olan bir ürünün 100 TL olarak belirtebilirsiniz. Ancak yapılan araştırmalarda aynı fiyattaki iki üründe indirim yapılan ürünün daha çok sattığı gözlenmiştir. Bu sebeple bir indirim kurgusu belirlemeniz satışlarınızı olumlu yönde etkileyecektir. Renk ve beden detayları dışında teknik özelliklere sahip olan ürünleriniz olabilir. Bu teknik detayları Excel'de yeni bir sütun açarak belirtebilirsiniz. Her ürünün yanına örnek veriyorum saat satıyorsanız eğer saatin çapı, kordon özellikleri gibi detayları her ürün için ayrı ayrı belirtmenizde fayda var. Bunlar ürünlerin filtre kısmında, yani müşterileriniz ürünleri filtrelerken kolaylık sağlayacaktır. E-ticaret standartlarında özellikle pazar yeri entegrasyonlarınızda varsa belirli ölçüde görseller istiyoruz sizden. Bunlar 1200'e 1800 piksel, 96 dpi çözünürlükte, kilobayt boyutunda ve JPEG formatında olması gerekiyor. Bu ölçüleri çekim yapan fotoğrafçınıza paylaştığınız takdirde size bu ölçülerde hazırlıkları yapıp paylaşacaklardır. Bu görsel standartlara uyduğumuzda sitemizde fotoğrafların biri kare, biri dikdörtgen, biri yatay, biri dikey gibi bir görsel kirlilik oluşturmuyor. Bu açıdan hem web hem de mobil görünümde daha standart, daha şık bir site elde etmiş oluyoruz. Günümüzde müşterilerimiz web sitenize girdiğinde fotoğraflar cep telefonuyla mı çekilmiş yoksa profesyonel bir çekim mi yapılmış bunu ayırt edebiliyor. Bu açıdan profesyonel bir çekimi tavsiye ederiz. Slider ve bannerlarda ürünlerde olduğu gibi bir görsel sınırlama bulunmuyor. Çünkü slider ve bannerların esas amacı satışa yönlendirici olması. Burada slider ve banner görsellerinizi seçerken vitrine koymak istediğiniz, öne çıkarmak istediğiniz ürünleri tercih edebilirsiniz. Burada önemli olan kurulum aşamasında bizim için 10-15 adet yatay veya dikey, mümkünse yüksek çözünürlüklü görsellerin tercih edilmesi. Hazırlamış olduğunuz ürün ve tasarım görsellerini WeTransfer aracılığıyla bizlere ulaştırabilirsiniz. Özellikle dosya boyutlarının yüksek olması sebebiyle fotoğraflarınız mail üzerinden ulaşmıyor. Bu nedenle WeTransfer'i kullanmanız daha pratik olacaktır. Burada sadece kritik bir nokta var. Özellikle ürün listenizi hazırlarken ürünlerinizin görsellerle eşleştirilebilmesi için görsel adının listedeki ürün adıyla aynı olması gerekiyor. Örneğin 1 numaralı ürünün tişört diyelim. 1 numaralı tişörtün görsel adının da 1 olması gerekiyor. Ya da tişört yazabilirsiniz veya stok kodunu yazabilirsiniz. Bu sayede biz de görsellerinizle listenizi eşleştirme şansı buluruz. Ödeme sistemleri web siteniz hazır olduktan sonra sitenize onay verir. Bu şu demek, web sitenizin kurulumu tamamlandıktan sonra sitenize girip hakkımızda iletişim ve sözleşmeler, hukuki evraklar var mı yok mu bunlara bakılır. Ayrıca ürün girişleriniz yapılmış mı, fiyatlandırılmış mı bunlar izlenir. Bundan sonra web sitenize onay verilir. Kurulum tamamlandıktan sonra tarafımızdan ödeme sistemine başvuru yapabilirsiniz bilgisi veriliyor. Genellikle tüm evraklarınız hazırsa 24 saat içinde ödeme sistemi size onay vermektedir.
Öncelikle bir kargo firmasıyla e-ticaret siteniz için anlaşma yapmanız gerekiyor. Bu anlaşmayı yaptıktan sonra kargonun genel merkezini arayarak altyapı firmanızı belirterek bir e-ticaret sitesi kurmak üzere olduğunuzu ve bunun için API kodlarına ihtiyacınız olduğunu belirtmeniz gerekecek. İlgili API kodları size kargo firması tarafından mail olarak gönderilecektir. Size gönderilen API kodlarını operasyon ekibimize ilettiğinizde kargo entegrasyon işleminiz başlayacaktır. Anlaştığınız kargo firması size bir desi fiyat listesi paylaşacak. Bu listeyi bizimle paylaştıktan sonra yapmanız gereken hangi ürünün kaç desi olduğunu belirleyip Excel'de ilgili ürünün yanına bu desiyi yazmak. İşte bu kadar. Aklınıza takılan tüm soruları operasyon@keyodigital.com'a mail atabilir, bu videonun altında yorumlarda paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.